Merhaba arkadaşlar. Kısaca size TWRP'den temiz kurulum nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Yeni başlayan kişiler bunları bilemeyebiliyor. Arkadaşlar, TWRP'yi açmanın yöntemi şu zaten. Ses kapama tuşu ve ses açma tuşunu aynı anda basıyorsunuz. Tabi orta tuşunuz varsa telefonuna göre değişir. Ona da basıyorsunuz. Hatta göstereyim, şöyle bir kapatalım hemen. Bakın şöyle yaptığımda çektikten sonra şu yazı geldikten sonra çekebilirsiniz arkadaşlar. Logo geldikten sonra. Burası otomatik olarak şeye girecektir. TWRP menüye. Evet, girdi şu anda. Temiz kurulum şu arkadaşlar. Bakın şu anda bende Türkçe. Burada temizle kısmına gelip veriyi biçimlendire giriyorsunuz ve buraya sadece yes yazıyorsunuz. Tamama bastığında bu temizlenmiş olacak. Yani temiz bir kurulum yapmış olacak. Bunun anlamı da şu: dahili depolamanızı komple siliyor arkadaşlar. Bundan dolayı da artık yeni ROM kurarken hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız ama telefonunuzdaki her şeyi komple siliyor. Bu bilginiz olsun. Dili İngilizce olanlar için de hemen bakalım. Şuradan dilimizi İngilizceye alalım. Şöyle dili ayarla dediğimde bakın şurada wipe kısmı var sağda. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan format dataya tıklıyorsunuz ve yes yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Tamama bastıktan sonra komple temizleyecektir. Ondan sonra yapmanız gereken geri geleceksiniz. Reboot yapıp recovery modu tekrar başlatacaksınız arkadaşlar. Bundan sonra telefonun hafızasına bilgisayardan ya da hafıza kartıyla ROM'u ya da ilgili dosyayı aktarıp işleminize devam edebilirsiniz. Unutmayın, ROM atarken temiz kurulum önemli. Eğer ki aynı ROM'un güncel versiyonunu yüklemeyecekseniz, farklı bir yazılım yükleyecekseniz kesinlikle temiz kurulum yapmalısınız arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar, kapatıyorum. İlgili sorularınız olursa Telegram grubumuz mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz.